İçimizdeki polis meselesini de böylece çözmüş olduk.
Bu kadar kolay çözüldü mü sence Vekil Arç?
Altan Demiröz eski bir polis olarak belli ki ikili oynuyordu. Bunu akıllarda şüphe kalmayacak şekilde hallettiğimizi düşünüyorum.
Yo, bunu halletmek denmez. Neticelendi mi? Evet. Bir köstebek vardı, öldü. Peki çözüldü mü? Halledildi mi? Çağatay? Terzi? Anladığım kadarıyla Cengiz Han, Altan Demiröz için o deşifre olduktan sonra bir emir vermiş. Altan'ın infazını istemiş. Ama siz engel olmuşsunuz.
Emredileni yaptım.
Terzi, sen önceden de böyleydin. Her soruya aynı cevap. Bana emrettiler. E peki tamam o zaman. Bu kez de emredene soralım. Ölümüne engel olduğun yetmediği gibi bir de bu adamı yanına almışsın Çağatay. Ve adam hain çıkıyor.
Ay Vekil Arç, gerçekten numaraların tükenmiyor, oyunların bitmiyor. Bıktım senden artık ya. Bak bu yaptığın sadece bana değil, halkaya da zarar veriyor. Farkındasın değil mi? Altan Demiröz köstebek falan değildi. Bunun yaptığı kumpas yüzünden öyleymiş gibi göründü.
Bunu kabul etmiyorum Çağatay Bey. Farkındaysan sana bu konuda hata yaptığını söyleyen de ben değilim. Bence bu konu kapanmış oldu.
Yo, bu konu kapanmadı. Daha konuşacağız. Bizzat Altemur Bey'le konuşacağız.